Kardeşim bugün suya boğuluyordu videosu başlasın. Abone olduysan, like attıysan o zaman geçiyor. Ay ne neyse birazcık piyano çalışayım. Ben de çalacağım. Hayır, sen biraz otur, sen daha çalamıyorsun. Sen şöyle çalıyorsun bak. Sen şöyle çalıyorsun önce bak. Ya ben de çalabiliyorum. Oturamıyorsun ki. Neyse hadi ben çalayım. Ben çok güzel çalıyorum, beni izle. Neyse sen çal. Anne. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Anne bir şey diyeceğim. Efendim, telefonunu ver oynayacağım. Tamam hadi oyna. Ama bak birileri ararsa mesaj atarsa ver. Ama mağazalardan falansa şey yapmana gerek yok. Hadi sen oyna telefonla. Ben de şuraya gideyim bari. Güzel çaldım. Biraz yoruldum. Sen annemden izin aldın mı? İzin aldım cicim. Neyse ben de tablete bakayım. Ay boyun. Ay tabletim nerede? Ay tabletim yere gitti. Neyse ben biraz dinleneyim. Şimdi kapı açıktır ve bu da çıkmıştır. Ay kar yağıyor. Kar yağıyor. Wow. Ayak izlerim çıkıyor. Acaba buraya bir girsem mi? O sırada tam atlarken dın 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 dın. Anne, anne, anne. Anne, anne, anne. Yes. Boğuluyordum. Anne ne oluyor? Ne oluyor anne? Kızım kardeşim boğuluyordu. Suya mı atlamış? Evet, kapıyı kapatayım. Kapıyı kapatır. Yürü bakayım banyoya. Yürü bakayım, sen banyoya geliyorsun. Yürü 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 yürü. Böyle böyle gideceksin. Anne ben de geleceğim. Kızım sana müzik öğretmeni ne dedi? Piyano çalacaksın. Hadi çal. Üf, tamam anne ya. Bir artık öğrendim bak. Neyse hadi.
Anne özür dilerim. Özrünü kabul etmiyorum. Şimdi seni çok güzel yıkayacağım, sonra affedeceğim. Güzel kızım. Gel bakalım seni şimdi yıkayalım şöyle. Ay bug oldu. Tamam. Bir de şu şey yapalım. Tamam. Şimdi seni yıkayalım. Buraya geç. Ben seni yıkayayım. Bebe. Yıkanır. Ay tamam. Oha oha. Tamam şimdi seni bir havluyla kurutmamız lazım. Burada havlu olacaktı. Gel. Şimdi seni böyle odana götürüyorum. Dur kızım, sen şurada bir havlunla otur bekle, ben geliyorum. Havlunu oynama. Ellerini falan sil, yüzünü falan sil. Ama bu çocuğu hem de saç kurutma makinesiyle de kurutabilirim. Saç kurutma makinesiyle kurutayım bari. Tamam bunu aldık. Yanlış aldım. Kızım gel bakayım. Otur buraya. Çok güzel. Gel bakalım biraz daha kurutayım. Neyse kızım hadi kuruttuk. Buralar ne oldu dağıldı 2 dakikada ya. Neyse. Şimdi gel bakayım sen buraya şimdi canım benim. Şimdi seni yatırıyorum, sonra ablana yemek yapacağım, sonra o da yani bir şeyler yapacağım ablana da. Hadi sen bir uyumaya git. Hadi geldik. Aa, sütünü içmemişsin. Sütünü neden içmedin? Sütünü veriyorum, o süt bitecek. İç bakalım. Kızım gidiyorsun. Kızım. Neyse sen onu iç, uyu. Bak sana bu oyuncağını da veriyorum, uyu diye. Bak uyu diye. Hadi. Uyu, hadi uyu bakalım. Uyu tamam mı?
Aferin benim canım kızım uyuyor valla. Şimdi ben aşağı ineyim bari. Anne çok çaldım. Azıcık oturayım. Tamam hadi yorulmuşsun, gel ben de sana bir su getireyim. Tamam. Susamış vallahi benim kızım. Daha bu eve yeni taşındık. Biz için daha mutlulukla ama musluğun suyu da temizdir. Kızım. Kızım uyan. Ay, ay anne ne oluyor? Su getirdim, hadi otur otur iç. Aferin. Kızım istersen seni yatağına götüreyim. Sen de azıcık dinlen uyu. Tamam anne. Ben yukarı çıkayım mı? Tamam kızım, ben ikinci kata gidecektim. Neyse ben şurada oturayım azıcık ya. Sen ikinci kata git, tamam mı? Ben arkadaşımla mesajlaşacağım. Anlamıyorum neden böyleyse. Ben de üçüncü kata kardeşimin yanına gideyim. Kardeşim de uyumuş. Arkadaşlar böyle yapıyorum. Siz bunu uyuyarak görün bebeği. Bunu böyle esniyormuş gibi görmeyin de uyuyormuş gibi görün. Şunu bir oturtayım. Heh. Bu şimdi böyle uyuyor. Şu asansörün kapısını da kapatayım. Doğru kapanmıyor da. Ben de pijamalarımı giyip uyumak istiyorum. Neyse ben yatacağım direkt. Ben de bir fazla bir telefona baktım. Ben de bir su içeyim ya. Şu bardaktan bir içeyim. Bari doldurayım. Ay şuraya bir oturayım. İyi iyi. Neyse ben de şuraya şöyle bir oturup dinleneyim.
Yarım saat sonra. Ay, üstümü giyeyim bari. Acaba hangisini giysem? Neyse ya bak. Kardeşim. Aa, efendim ya. Hadi kalk, hadi kalk. Videonun bitişini yapacağız ve sen hala sütünü içip uyuyakaldım. Neyse arkadaşlar, kapanışı yapıyoruz. Uyan. Şimdi annemi de çağırayım. Anne. Videonun kapanışını yapıyoruz, gel. Tamam. Heh, geldim, ayıldım. Ver bakayım kardeşine. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olduysanız, like attıysanız o zaman videonun kapanışını yapıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye. Bye bye. <laughs>